Evet arkadaşlar, biraz önce bahsettiğim gibi bu hastalığın en önemli başlangıç belirtisi unutkanlık.
Hocam.
Evet.
Peki bu Niemann-Pick hastalığı ülkemizde çok sık görülüyor mu? Yani mesela sizin daha önce böyle bir hastanız oldu mu?
Görülme sıklığı neredeyse yok. Yani çok az. Şöyle ki Türkiye'de şu ana kadar 2 vaka tespit edilmiş. Ben de böyle bir hastayla karşılaştığımı sanıyorum. Günaydın. Bugün nasılsın bakalım?
Daha iyiyim.
Güzel. Hepatomegali ve splenomegali var. Normal düzeyin çok üstünde. Ama daha sonra hastayla olan iletişimimizi kaybettik.
Hocam, Türkiye'de bu hastalıkla ilgili kapsamlı bir araştırma yapıldı mı?
Evet. Hayır, henüz böyle bir araştırma yok. Fakat ben dekanlığımıza bu sendromla ilgili bir araştırma fonu kurulması için başvuruda bulundum. Umarım olumlu sonuçlanır ve bu gizemli hastalığı hep birlikte tanıma fırsatı buluruz. Ben de bir an önce hastama ulaşıp sizlerle birlikte paylaşacağım bu durumları. Evet, var mı başka sorusu olan? Yoksa devam edelim. Geçelim Güraycığım.